Anneciğim, Mesut Emir. Annem sana bak bir sürü Haribo aldım. Aa, anne beni korkuttun ya. Anneciğim bak sana bir sürü Haribo, jelibon, şeker aldım. Dolu. Aa, ben bir ses duyuyorum, sen duyuyor musun? Kapı çalıyor sanki. Kim geldi acaba? Dur ben bir bakayım anneciğim. Kim geldi acaba? Neyse şu Haribo'ları sen tut. Al anneciğim. Ben gideyim bir kapıya bakayım bakalım ya. Kapı çaldı. Aa, kim geldi acaba ya? Aa, hırsız gelmiş yine ya. Hırsız çalmış kapımızı. Hemen gideyim de Mesut Emir'e söyleyeyim. Anneciğim, anneciğim çok kötü bir haberim var. Eyvah eyvah yandık anneciğim. Hırsız gelmiş yine. Ya gerçekten hırsız gelmiş anneciğim yine ya. Kapıyı tık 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 çalıyor. Bir de böyle dans ediyor, bir gör. Gel bak anneciğim sana göstereyim çaktırmadan. Gel gel çabuk çabuk. Bir plan yapalım. Bu hırsızdan anneciğim bir daha sonsuza kadar kurtulalım. Ne dersin? Bir planın var mı Mesut Emir?
Yok.
Yok mu? Annem ben sana bir plan söyleyeyim mi? Bir portal yapalım. Portalın içine tuzak kuralım. Hariboları da koyalım. O portalın içinde onu yok edelim, olur mu? Olur annem. Tamam hadi gel şimdi. Gel gel çabuk planımızı kuralım o zaman. Hadi gel gidelim. Hariboları al. Haribolarla plan kuracağız. Kesin onlara geldi anneciğim. Eyvah eyvah çabuk çabuk. Koş anneciğim sen.
Arabayı bırak.
Hariboyu bıraktın ya. Annem hırsızla nasıl tuzak kuracağız? Dur bakalım sen şimdi. Şuraya bir tane şeker koy. Kapının önüne bir tane şeker koy anneciğim. Şuraya koy. Şimdi onunla gördüm kokusunu duyarak yavaş yavaş gelir. Heh, bir tane koy şeker. He, tamam. Bir tane bir tane koy. Dur bir tane şuraya koyalım şunu. Evet. Heh, bir tane buraya. Hadi gel şimdi öbür günleri de ayarlayalım anneciğim. Buraya şuraya koy bir tane de. Heh, oraya at anneciğim. Tamam bir tanesi de burada. Dur şuraya kapının tam önüne koyalım ki buradan girebilsin de görsün portalı. Şimdi portalı hazırlayalım. Gel gel çabuk çabuk. Hadi gel. Portalı neyini hazırlasak acaba? Buldum. Bu bizim gizli geçidimizde anneciğim. Bunu alalım da yatıralım böyle. Onun üstüne de koyalım. Heh, oldu anneciğim. Hadi şekeri de nereye koyalım? Görülecek bir yere koyalım ki görsün anne. Evet, iyi fikir. Gel bu kutusunu da alalım. Kutusunu da böyle kapatalım.
Kutusunu da niye koyamıyor mu?
Bence buraya koyalım ki gizli geçitten geçmeyi görsün.
Bence buraya koyalım.
Oraya mı koyalım? Tamam olur. Oradan alırken hem bakayım şeker nerede?
Buradan
Heh, şeker de orada. Haribolar da orada anneciğim. Şimdi bekleyelim. Nereye saklansak acaba? Kapının arkasına saklan, kapının arkasına. Evet saklan anneciğim kapının arkasına. Dur ben de geliyorum. Ben de saklanayım. Buradan şimdi böyle bakarız bakalım.
ben yokum. Ben yok.
Bunu da alayım. Oh, çok güzel, Hariboları da aldım. Başka başka var mı? Aa, başka yok. Bakalım bakalım. Olamaz. Burada da var, onu da alayım. Sarı varmış ya burada da. Onu da aldım. Acaba başka yerlerde var mı? Bakayım kimse var mı evde? Aa, evde kimse yok. Mesut Emir de gitmiş, annesi de gitmiş. Şimdi bakayım. Aa, burada kutusu var. Kutusunu alayım hemen. Hemen gideyim de kutusunu da alayım.
Kutusunu alayım da kutusunun içine koyayım bunları. Başka türlü olmayacak. Açayım bari ağzını. Bunu koyayım bir, iki. Oo, bir sürü oldu. Aa, burada bir tane daha var. Hemen alayım da onu da koyayım içine. Wow, çok güzel mor renkli. Baya da çok oldu. Aa, burası neymiş böyle ya? Burada acaba başka var mı bakayım? Ah yaşasın. Bir sürü haribom oldu, jelibonlarım oldu. Çok acıkmıştım ya. Çok da iyi gelecek. Şuraya baksana, bir kutu jelibonum oldu benim ya. Aa, ne oluyor? Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Olamaz. Ya bana tuzak kurmuşlar, olamaz. Bana bir şeyler oluyor.
Anneciğim anneciğim gel gel. Mesut Emir gel anneciğim, tuzağımız işe yaradı. Mesut Emir baksana, eldiveni burada kalmış ya. Ama kurtulduk anneciğim bak. Haribo kutusunu da aldık. Sonuna kadar hırsızdan da kurtulmayı başardık anneciğim ya. Eldiveni getir atalım anneciğim onu. Nereye atalım? Çöpe at. Ez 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 anneciğim. Al onu da atalım, çöpe atalım annem. Bir daha da gelmesin hırsız hırsız. Getir bana sen onu ya da ben atayım. He, ben atayım. Ay elini acıttı. Getir getir atayım. Ay şuna bak ya, bir daha gelmesin. Al annem sen de Haribo'nu. Al Haribo kutusunu.
Dur ben de ışınlamışım.
Ay aman ışınlanırsın ışınlanırsın, dikkat et. Neyse düzeltelim biz bu portalı da bir daha gelmez inşallah, değil mi Mesut Emir? Portaldan geçer falan. Dur tekrardan düzelteyim ben bunu da. Bu portaldan bir daha gelmesin. Sihirli portal bu. Haribo'nu ya annem sana da, ben de bunu da gideyim de atayım ya. Ay. Gideyim de çocukların odasını toplayayım. Bir sürü kalemlerimiz vardı. Hiçbirisi yok. Acaba nereye gitti? Aa, bu ne böyle? Among Us gelmiş, hem de kırmızı renk. Among Us, senin bizim evimizin içinde ne işin var? Çocuklara hemen söylemem lazım. Aa, bir de gidiyor. Among Us nereye gidiyorsun? Getir buraya, tuvalet kağıdı da koymuş kafasına. Hay şaşkın Among Us, şuraya bak. Çocukların odasına giriyor. Vay bak, kapıyı da kapatmışlar. Görmüyorlar tabii Among Us'ı ya. Çocuklar çocuklar. Emir, Yavuz, Kuzey, anneciğim. Az önce ben bir Among Us gördüm çocuklar.
Nasıl?
Sakin olun anneciğim. Kırmızı bir Among Us vardı bizim evimizde. Anneciğim katil imposter mı? Oğlum Among Us'un bir de katili de mi oluyor çocuklar?
Evet.
E siz burada ne izliyorsunuz? Among Us mı izliyordunuz? Bak ya, Among Us izliyordunuz değil mi? Kesin ondan geldi buraya. Gelin bak göstereyim size. Koşun koşun koşun. Ama sessiz olun, tamam mı? Sessiz olun. Çabuk geç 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 geç. Çocuk odasına gitti, evet. Sessiz olun. Bakın bakalım orada mı? Orada mı? Kaç. Emir kaç. Emir kaç kaç kaç. Kaç anne.
Bizi diyor yakalayacağım diyor.
Yakalayacağım mı diyor. Yavuz ben bir bakayım o zaman, siz burada durun. Belki tehlikeli olabilir çocuklar, tamam mı? Siz burada bekleyin. Allah Allah, bu Among Us niye geldi ki bizim evimize? Ne istiyor acaba bizden? Eyvah eyvah çocuklar, bu sizin odanızda ne yapıyor böyle? Kafasına da tuvalet kağıdı koymuş ya. Şaşkın mıdır nedir bu? Aa, bilgisayar masasının oraya gidiyor. Beni gördü galiba, bana bakıyor. Merhaba merhaba, benden korkmayın. Gelin gelin buraya çabuk. Ben de Emir, Yavuz, Kuzey'i arıyordum. Nerede bu çocuklar acaba? Onlara çok güzel sürprizlerim var. Aa, çocuklar çabuk gelin gelin gelin. Gelin anneciğim, bu sizinle arkadaş olmak istiyormuş bu Among Us.
Nasıl ya?
Bilmiyorum anneciğim, bir soralım bakalım. Ne istiyor acaba? Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Size çok güzel hediye getirdim.
Neler getirdin?
Neler mi getirdim? Çok güzel renkli renkli kalemler getirdim. Kendim gibi kırmızı. Bir de bir arkadaşım var mor olan Among Us. O da gelecek birazdan. Mor getirdim, mavi getirdim. Yeşil kalemler getirdim. Bakın bilgisayar masasının üstünde. Koşun koşun gelin.
Aa burada. Çok
Evet demiştim ben size. Nasıl kalemler, beğendiniz mi kalemleri?
Çok güzel. Beğendim.
Çok güzel, sizin için getirdim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Siz böyle uslu çocuk olduğunuz için size çok güzel böyle renkli renkli kendiniz gibi renkli renkli kalemler getirdim. Güle güle kullanın. Ben şimdi gidiyorum. Arkadaşım mor renkli olan gelecek. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çocuklar çocuklar beni bekleyin. Ay ay çok yoruldum. Koşa koşa yetiştim mi size? Arkadaşım kırmızı imposter gitti mi çocuklar çocuklar?
Gitti.
Anneciğim bu nereden çıktı ya? Şuraya bakın. Mor renk geldi. Aa, bu mor renk niye geldi acaba ya? Çocuklar mor renk geldi bu sefer de.
Kırmızılı olan impostor muydu?
Impostermış anneciğim ama o bir şey yapmadı bize. Arkadaş olmak istemiş.
Sor bakalım neden yapmadı?
Oğlum o gitti anneciğim. Şimdi mor renk geldi. Bakar hani diyordu arkadaşım mor renk gelecek diyor. O geldi, bakar mısınız? Aa bak.
Var mı?
Ay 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 size yetişeyim derken koştura koştura mahvoldum ya. Beni izliyormuşsunuz. Beni izliyormuşsunuz, ondan size yanınıza geldim ben. Siz izliyordunuz ya video. Ondan gelmiş.
Anne orada mor renk de var.
Allah Allah, bu imposter niye geldi acaba evimize? Dur bir sorayım. Imposter değildin sen ya. Sen mor renktin. Sen masumdun galiba. Evet evet ben masumum ya. Imposter da siz bakmayın, o rol gereği öyle kötü oluyor aslında ama çok iyidir. Bu kalemleri size biz getirdik. Hoşunuza gitti mi?
Gitti.
O zaman renkli renkli böyle resimler çizin. Sonra bize de gösterin, tamam mı?
Tamam. Peki bir şey soracağım. Kafanda niye tuvalet kağıdı var?
Sormayın canım, sormayın onu da ya. Böyle kaldı, birisi bize çizdi bunu çizgi film kahramanı olarak. Ondan sonra böyle de kaldık biz. Bir de çıkamıyoruz da bundan. Böyle taşıyıp koşa koşa bir hal olduk zaten.
Biz çıkartalım.
Sormayın hiç. Ama siz de çıkartamazsınız ya. Neyse ben gideyim tekrardan çizgi filmin içine gireyim. Görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Yine gel. Yine gel. Yine gel.
Yine gel tamam mı? Masum biz seni çok sevdik. Rengin de çok tatlıydı ya. Çok hoşumuza gitti. Hadi görüşürüz. Yavuz siz daha hazır değil misiniz anneciğim ya? Arkadaşının kostüm partisi var. Yavuz kalk anneciğim hadi hadi çabuk çabuk hızlanın. Anneciğim kostüm partisine gideceğiz.
Anne sadece ben böyle giyinirim üstüne.
Hayır olmaz Emir, kostüm partisine gideceğiz anneciğim.
Uzaylı kostümü, kedi kostümü.
Evet ondan diyorum.
Çabuk
Sen ne olmak istiyorsun?
uzaylı.
Uzaylı. Yavuz sen?
Ya ben uzaylı olmak istiyorum.
Anneciğim sen kedi ol, bu uzaylı olsun. Çünkü Emir'in boyu yetmiyor.
Çünkü ben hep kedi oluyorum.
Evet Emir hep kedi oluyor, sen de uzaylı ol, tamam mı anneciğim? Hayır sen kedi ol, sen uzaylı ol.
Ben uzaylı oluyorum.
Karıştırdınız bana da şaşkınlar. Hadi koşun koşun çabuk çabuk kalk. Yavuz kalk. Kalk anneciğim hadi hızlan hızlan. Koş. Emir, Yavuz anneciğim hadi hazır mısınız? Geç kalıyoruz. Aa, giyindiniz mi? Çok yakışıklı olmuş benim çocuklarım ya. Geçin bakayım karşıma, karşıma geçin, yanıma gelmeyin. Göremiyorum, çok kocamansınız anneciğim. Emir uzaylı mı oldun annem? Eyvah Emir'i uzaylılar kaçırıyor. Yavuz da karton ket olmuş. Dön bakayım şöyle karton ket.
Hayır kedi o karton kedi.
Kara kedi olmuş işte karton ket. Bak dön bakayım. Vav çok güzel olmuşsunuz ya. Tam kostüm partisine yakışır kıyafetler giymişsiniz çocuklar.
Kuyruğuna bak.
İyi ki de almışız bu kıyafetleri. Kuyruğu falan çok güzel. Yavuz yan dön bakayım anneciğim bir de. Vav çok güzel olmuş ya. Çocuklar bir şey söyleyeyim mi size? Emir, Yavuz kostüm partisinde en değişik kostüm bence sizin olacak. Emir şöyle yürü bakayım göreyim seni. Emir'i uzaylılar kaçır. Bir de böyle yap Emir. Anneciğim şey olsun, inandırıcı gibi olsun. Bağır tamam mı? Beni uzaylılar kaçırdı anne kurtar. Şöyle koş bakayım koridorda göreyim seni. Dur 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 gel gel olmadı gel gel gel. Gel buraya. Yavuz kaç anneciğim, sen koskocaman kedisin. Senden hiçbir şey görünmüyor. Şuna bak boyum yetmiyor. Emir hani bağıracaktın anneciğim, arkadaşlarının yanına gittim ne diyeceksin?
Anne uzaylılar kaçırıyor beni.
Eyvah uzaylı kostümünü kara kedi tırmaklıyor. Hadi sakın sakın kavga etmeyin canım, dur dur dur. Hadi geçin bakayım göreyim. Emir anneciğim bak şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yavuz gel anneciğim sen böyle gel, şişko şişko kedi olmuş bu, Garfield gibi olmuş.
Bu bayağı şişko.
Şöyle git şöyle git.
Bu bayağı
Evet baya şişko olmuş. Geç karşıma, karşıma geç, görünmüyorsun anne.
şişko.
Emir beni doy anneciğim ya. Oğlum geç karşıya geç, hiç görünmüyorsun, ayakların bile görünmüyor. Dön yan, yan dön şimdi. Oğlum oraya değil koşacaksın ya. Hadi şimdi bağırarak kaç.
Anne!
<laughs> Çok komik oldu. Yavuz sen geç şimdi, sen geç. Geri geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Uzaylılar Emir'i kaçırmış. Karton geç kurtar.
Kurtar çabuk çabuk. Dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Görüyor musun? Bak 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 bak. Eyvah eyvah, dev kedi uzaylıyı kovalıyor. Allah. Oğlum tırmalama tırmalama, şimdi uzaylı kostüm yırtılacak da gidemeyeceksiniz kostüm partisine. Ya ne yapsam, sizi nereden çeksem? Gerçekten boyum yetmiyorsun. Heh, şuraya koltuğun üstüne çıkayım da çekeyim bakayım. Hii, eyvah eyvah, şuraya bak.
Kedi kafası ışığa değdi.
Ya bir şey unuttuk. Çocuklar ben sizi arabaya nasıl bindireceğim, böyle kocaman oldunuz.
Yürüyerek gideriz.
Yavuz ne yapıyorsun? Kendine mi bakıyorsun anneciğim?
Yürüyerek gideriz.
Çocuklar ben seni nasıl bindireceğim sizi şimdi ikinizi arabaya ya?
Yürüyerek gideriz.
Sığmazsınız ki.
Yürüyerek.
Anneciğim yürüyerek nasıl gidelim? Köpekler, kediler saldırır size ya. Parçalarlar sonra bir de bu kostümleri.
Bu kedi, bu şişko kedi herkes yere.
Ben onlara böyle yaparım. Ya çok tatlı oldunuz ama. Var ya gerçekten kostüm partisinde hiç kimsede olmayan kostümleri giymiş olacaksınız bence. Ay çok tatlı oldunuz. Ama size bir şey buldum. İlk önce indirelim, sonra orada giyersiniz. Ne dersiniz? Kapıda girmeden önce indiririz bunları. Kapatırız. Öyle arabaya binersiniz. Emir iyi misin? Sen uzaylısın oğlum. Abin kedi. <laughs> Evet şaşırdın herhalde anneciğim. Sen uzaylısın. Seni uzaylılar kaçırıyor. Abin de kedi oldu, seni tırmalıyor. Kedi kurtar kurtar Emir'i, kurtar çabuk, uzaylılardan kurtar çabuk çabuk çabuk. Eyvah eyvah, uzaylıyı parçalayacak şimdi bu kocaman kedi. Tırnaklarıyla bütün şeyleri parçalayacak uzaylıları. Hepsini yok edecek. Emir anneciğim, abin seni kurtarmaya çalışıyor. Sen abini parçalamaya çalışıyorsun. Neyse hadi çocuklar, hadi gelin çıkaralım da hadi gidelim, yürüyün. Alalım onları, poşetin içine koyalım. Arkadaşlarınıza daha çok geç kalmadan gidelim. Hadi yürüyün bakalım. Emir yürü yürü. Hadi eyvah çocuğumu uzaylılar kaçırdı. Uzaylı getir çocuğumu, uzaylı.
Getirdim.
Gel buraya. Gel buraya. Ha? Çocuğumu da kurtarayım. Açayım şunları da anneciğim. Hadi çıkaralım. Yavuz gel anneciğim çıkaralım. Nereye gidiyorsun? Kapıdan sığmazsın sen öyle. Geçemiyor. Bak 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 nasıl geçiyor zaten. Bak geçemiyor. Yavuz kapıdan geç bakayım. Yavuz kapıdan geç. Geç bakayım, geçebiliyor musun?
Oha!
Kara kedi gidiyor. Çok da tatlı.
Çarpa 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 gidiyor.
Şuraya bak, şapkası bile var. <laughs> Evet. Çarpa çarpa gidiyor.
Demin ne oldu biliyor musun? Kedinin kafası ışığa değdi.
Değiyor zaten. Dur bakayım Yavuz. Ay ışığa kadar geliyor boyu. Düşünün arkadaşlar ne kadar büyük. Görüyor musunuz? Neredeyse tavana değecek Yavuz. Hadi neyse çıkaralım.
O kadar şişmiş ki.
Hadi geç kalıyoruz hadi.
Çok şişmiş.
Gel anneciğim çıkaralım da gidelim.